Dulkadiroğlu İlçe Başkanı Muhammed Paçacı Beyefendi, Sayın Ekinözü Belediye Başkan Adayı Harun Şahin Beyefendi, Sayın Gaziler ve Şehit Aileleri Derneği Başkanı Mehmet Ali Küpeli Beyefendi, çok kıymetli belediye meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, basınımızın güzide mensupları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Efendim, Milliyetçi Hareket Partimizin on iki Şubat İlçe Başkanlığımızın ev sahipliğinde düzenlenen iftar soframıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun, var olun efendim. Efendim, şimdi huzurlarınıza Kur'an tilavetini gerçekleştirmek üzere Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması Türkiye Birincisi Sayın Hafız Bekir Büyükkurt'u davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Evet, kıymetli hocamız Hafız Bekir Büyükkurt'a bu güzel Kur'an tilaveti için teşekkür ediyoruz efendim. Kıymetli misafirlerimiz, değerli hazirun, ilk önce ev sahibi olarak Sayın Milliyetçi Hareket Partisi on iki Şubat İlçe Başkanı Emrah Satıcı Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Değerli Hazirun, Cumhur İttifakımızın paydaşları, kıymetli dava arkadaşlarım, kıymetli muhtarlarımız, kıymetli basın mensuplarımız, on iki Şubat İlçe Başkanlığımızın düzenlediği iftar soframızda bizleri yalnız bırakmayan kıymetli hemşerilerimiz, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bizler Cumhur İttifakı olarak Türkiye'nin bütün renklerini, seslerini ve güzelliklerini bünyesinde barındıran büyük bir aileyiz. Bildiğiniz üzere otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kaldı. otuz bir Mart yerel seçimleri sürecinde bizleri bir an olsun yalnız bırakmayan, bizlerle birlikte dağ, bayır, adım adım gezen, sizlerin hakkını ödemek, dava arkadaşlarımızın hakkını ödemek imkansızdır. Hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Liderimiz Doktor Devlet Bahçeli Beyefendinin talimatları doğrultusunda Allah'ın izniyle yeni dönemde büyük bir oy oranıyla Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Fırat Görgel Başkanımıza, Dulkadiroğlu ilçemizin oy oranını, oy rekor oranını geçerek seçeceğimiz on iki Şubat Belediye Başkanı olarak seçeceğimiz Hanifi Toptaş Başkanımıza şimdiden hayırlı olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Emeklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör Beyefendi'ye, on iki Şubat Belediye Başkanımız Hanifi Mahçiçek Bey'e emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayağınıza sağlık.
Efendim kıymetli hitaplarından dolayı Emrah Satıcı Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi efendim AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanımız Sayın Mücahit Kara Beyefendi hitaplarını gerçekleştirmek üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz başkanım.
Çok değerli vekilim, kıymetli il başkan vekillerimiz, çok değerli daha önceki il başkanlarımız, ülkü ocaklarımızın ilçe başkanı, ilçe başkanlarımız Dulkadiroğlu ve ev sahibi on iki Şubat ilçe başkanımız, Emrah Başkanımız, basın mensuplarımız, muhtarlarımız ve kıymetli hazirun, ben de hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Akşamınız hayır olsun diyorum. Tabii gerçekten Emrah Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bu bizim bu seçim süresi zarfında tahmin ediyorum üçüncü ya da dördüncü bir araya gelmemiz. Tabii bu birlikteliği biz hem Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve yine Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli lideri Doktor Devlet Bahçeli Bey'in o birlikte yürüttükleri Cumhur İttifakı siyasetinin Kahramanmaraş'ta bir yansıması olarak görüyoruz. Biz de liderlerimize yakışır ve yaraşır bir şekilde hem bu birlikteliği sürdürmeye hem de bu seçim süresince onların çabasına, gayretine, kavgasına ve mücadelesine uygun bir şekilde bir süreç yönetiyoruz.
Başkanımız ifade ettiler. İnşallah kendileri on iki Şubat ilçe başkanı oldular. Tabii onlar bize, kendisine daha önce ifade ettim, uğurlu gelirler. Biz inşallah on iki Şubat'ta Hanefi Toptaş Başkanımızı bu seçim döneminde birinci seçmeye gayret ediyoruz ve inşallah bunu da başaracağız. Yine Büyükşehir'de de Fırat Görgel Başkanımız için çok çok ciddi bir şekilde gayret ediyoruz, çaba sarf ediyoruz. Rabbimiz inşallah birlik beraberliğimize zeval vermesin. Allah'ın izniyle inanıyoruz ki bu seçim sürecindeki bu birlik beraberliğimiz bundan önce olduğu gibi bundan sonra da yine aynı şekilde gece gündüz demeden ilçemize, elimize hizmet etme noktasında hep birlikte gayret edeceğimizi ifade ediyorum. Tekrardan hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Akşamınız hayır olsun diyorum.
Kıymetli hitaplarından dolayı Mücahit Kara Başkanımıza teşekkür ediyoruz efendim. Evet, kıymetli misafirlerimiz, Ekinözü Belediye Başkan adayımız Harun Şahin Beyefendi'yi hitaplarını gerçekleştirmek üzere burada değiller mi efendim? Ayrıldılar mı? Evet. Şimdi efendim AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Profesör Doktor Mehmet Şahin Beyefendi hitaplarını gerçekleştirmek üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli başkanlarım, değerli başkanlarım diyorum çünkü başkan çok. Değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim. Allah Ramazan-ı Şerifimizi hayırlı eylesin. Milliyetçi Hareket Partimizin on iki Şubat Teşkilatı tarafından hazırlanan bu yemeğe katılmayı bir görev olarak bildim ve hızlı bir şekilde Ankara'dan yetişmeye çalıştım. Cumhur İttifakı'na hem Kahramanmaraş'ın ihtiyacı var, hem de Türkiye'nin ihtiyacı var. İlk önce Türkiye'den bakalım. Türkiye'nin yanı başındaki biliyorsunuz gelişmelere baktığımızda güçlü iktidarın, Cumhur İttifakı'nın devamlılığının ne kadar önemli olduğunu görebiliriz. Sadece bugün evinize gittiğinizde Türkiye'deki Türkiye haritasını alın. Sadece etrafına şöyle bir bakın. Irak'a bakın, Suriye'ye bakın, İki gün önce biliyorsunuz Rusya'da olan gelişmeler, Ukrayna'ya bakın, Yunanistan'la ilişkiler, Doğu Akdeniz'e bakın, İran'ın durumuna bakın. Bu ateş çemberinin içinde ayakta güçlü bir şekilde durmaya çalışan Türkiye Cumhuriyeti. Bunun için güçlü iradeye ihtiyaç var. Şükürler olsun ki o güçlü irade hem Recep Tayyip Erdoğan'da hem de Doktor Devlet Bahçeli'de var. Bunun ikisi birleşti. Bir de Kahramanmaraş'ta Cumhur İttifakı'na ihtiyaç var. altı Şubat'taki büyük yıkımı yaşadık biliyorsunuz. Ancak bunun üstesinden bir araya gelerek, güçlerimizi birleştirerek bunun üstesinden geliriz. Şükürler olsun, diğer deprem illeriyle kıyasladığımızda elbette ki eksiklerimiz var. Daha çok çalışacağız. Ama diğer illere giden arkadaşlarımız ne demek istediğimi daha iyi anlar. En hızlı bir şekilde diğer illere göre ayağa kalkan ilin, deprem ilinin Kahramanmaraş olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Ama bu bizi rehavete düşürmemesi lazım. Bu birlikteliğimizi sürdürerek inşallah en kısa zamanda tüm eksikliklerimizi tamamlama konusunda bir tavır ortaya koyacağız. Bir hafta sonra, bir hafta da kalmadı değil mi? Altı gün mü kaldı? otuz bir Mart'ta seçime gidiyoruz. Türkiye'de bir yıl önce Türkiye diyerek hareket ettiniz. Şimdi de hem Türkiye hem Kahramanmaraş diyerek hareket etmemiz gerekiyor. Bireysel çıkarlarımızı tamamen bir tarafa bırakarak birlikte bir güç birliği oluşturmamız gerekiyor. Onun için sizden istirhamım, Büyükşehir'de Cumhur İttifakı'nın adayı Fırat Görgel'e, on iki Şubat'ta Cumhur İttifakı'nın adayı Hanifi Toptaş'a desteklerinizi vermenizi hasreten rica ediyorum. Bundan hiç şüphemiz yok. Allah birliğimizi, dirliğimizi ve beraberliğimizi bozmasın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Efendim, Sayın Vekilimize kıymetli hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, değerli misafirlerimiz, şimdi on iki Şubat Belediye Başkan adayımız Sayın Hanifi Toptaş Beyefendi hitaplarını gerçekleştirmek üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurunuz başkanım.
Selamünaleyküm. Sayın Vekilim, Cumhur İttifakımızın çok değerli ilçe başkanları, il başkan yardımcım, AK kadrolarımız ve Milliyetçi Hareket Partimizin çok değerli teşkilat mensubu arkadaşlarımız, basınımızın çok değerli temsilcileri, kıymetli Hazirun, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum, hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, tabii bugün burada dünyanın en güzel sofralarından bir tanesi olan iftar sofrasını bizimle paylaştığınız için çok değerli Emrah Başkanıma ve onun nezdinde tüm Milliyetçi Hareket Partisi teşkilat mensubu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Evet, tabii Cumhur İttifakı olarak üçüncü seçime doğru yol alıyoruz. iki bin on sekiz yılı itibariyle resmileşen bir ittifak durumu söz konusu. Aslında on beş Temmuz'la belki resmileşmedi ama on beş Temmuz'la başlayan bir ittifaktan söz edebiliriz. Elhamdülillah iyi gidiyoruz ittifak olarak ve neden bu şekilde temeli sağlam, neden bu şekilde uzun vadeli, uzun süreli gidebiliyoruz? İşte çünkü hepimiz şunu çok iyi biliyoruz ki Cumhur İttifakı devletin bekasını, milletin birlik ve beraberliğini ve toplumun huzur ve refahını aşırı derecede hassasiyet duyan iki liderin aslında bir araya gelmesi olduğunu çok iyi biliyoruz. Cumhur İttifakı'nın gayesine baktığımızda ise ülkemizin yaşama ihtimali olan iç ve dış tehditlere karşı güçlü bir siyaset mekanizması oluşturarak, güçlü bir siyaset oluşumu oluşturarak bu siyaset mekanizmasıyla birlikte işte bu tehditlerin bertaraf edilmesi gayesiyle başladığını da hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve bu manada da bu oluşumda baktığımızda evet, e, kısa vadeli pragmatist beklentilerle değil, uzun vadeli düşünülen ve siyaset ve halk merkezli kazançları aslında içinde barındıran bir ittifak olduğunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve işte bu sebepledir ki üçüncü seçime de Cumhur İttifakı olarak hep birlikte giriyoruz elhamdülillah. Karşımıza baktığımızda artık bir ittifak göremiyoruz. Ben tabii geçenki teşkilat toplantımızda da yine Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatımızla birlikte toplandığımızda da orada da ifade etmiştim. Cumhur İttifakı denildiğinde benim aklıma Üstad Cemil Meriç'in ifadeleri geliyor. Üstad Cemil Meriç'in şöyle bir ifadesi var. Der ki, İdeolojiler siyaset denizinde birer haritadır der. Yani bir geminiz var. O gemiyle o geminin kaptası, kaptanısınız. Denize açılıyorsunuz. İşte ideolojiniz ve siyaset, siyasi partiniz sizin haritanızdır der. Ama haritayla tek başına yola çıkamazsınız der. Aynı zamanda ne lazım? Aynı zamanda pusula lazımdır der. Peki pusula ne? Pusula şuur. Ne şuuru? Tarih şuuru, milliyet şuuru ve kişilik şuurudur der. Yani siz tarihinizi bilmiyorsanız, milli bir duruşunuz yoksa ve yine en önemlisi kişilik şuurunuz yoksa işte sizin pusulanız yoktur ve dolayısıyla bataklığa sürüklenirsiniz der. Evet, değerli kardeşlerim, bizlerin siyasi partileri her ne kadar fazla olsa da şuurumuz, pusulamız aynı. İşte pusulamız Cumhur İttifakı'dır değerli hemşehrilerim. Ve bu manada da üçtür, bütün seçimlerde hep birlikte hareket ediyoruz. Ve şu anda da Kahramanmaraş siyasi tarihinin en önemli seçimlerinden bir tanesine doğru da yine hep birlikte yol alıyoruz. İşte neden en önemli diyoruz? Biraz önce Sayın Vekilim de ifade etti. Çok büyük bir afet geçirdik ve bir toparlanma süreci içerisindeyiz. Eğitim altyapımız hasar aldı, sağlık altyapımız hasar aldı, üst yapılarımız hasar aldı, şehrimizin altyapısı hasar aldı. Ama elhamdülillah işte bir taraftan eğitim altyapımız iyileştiriliyor, bir taraftan sağlık altyapımız iyileştiriliyor, bir taraftan üst yapılarımız yapılmaya devam ediyor ve bir taraftan da şehrimizin altyapısı iyileştirilmeye devam ediyor. Malumunuz altı Şubat tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla on bin adet konutun teslimatı şehrimizde yapılmıştı. üç dört gün öncesinde de yine İçişleri Bakanımızın katılımıyla sekiz bin üç yüz adet konutun teslimatı gerçekleştirildi. Ve süreç devam ediyor. Birliğin, beraberliğin, paylaşmanın, birbirimizle olan istişarenin belki de en önemli olduğu, en fazla olduğu dönemlerden bir tanesini yaşıyoruz. Ve inşallah Allah'ın izniyle yine tıpkı buradaki gibi birlik ve beraberlik içerisinde hep beraber hareket ederek, başta Sayın Bakanımızla, milletvekillerimizle, tüm teşkilatlarımızla, hem AK kadrolarımızla, hem Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarımızla inşallah hep birlikte, hep beraber büyük bir mücadele vererek öncelikle otuz bir Mart'ta çok önemli bir zafer kazanmayı hedefliyoruz. Ve akabinde de sizlerle birlikte yine inşallah şehrimizi eskisinden daha yaşanabilir, daha güzel, daha modern ve daha dirençli bir şekilde inşa etmeyi de hep birlikte hedefliyoruz değerli hemşehrilerim. Ben bir kez daha bugünkü toplantımızın birlik ve beraberliğimize katkı sunmasını temenni ediyorum. Bugünün özelinde Emrah Başkanımıza ve tüm on iki Şubat Teşkilatı arkadaşlarımıza bu organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olun.
Efendim Hanifi Toptaş Başkanımıza kıymetli hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, programımız fotoğraf çekimiyle birazdan sona erecek. Ben hasreten bugün bu sofranın kurulmasında emeği geçen teşkilat arkadaşlarıma özellikle teşekkür etmek istiyorum. Katılan